Hanımlar hepinize merhaba. Günlük giy çık, son derece rahat bir kap modeliyle geldim. Bol basic bir ürün. Önden düğmeli, kolları lastikli, çok güzel taş işlemelerim var üzerinde. Arkadan da modelimi göstereyim. Arkası düz. Renk seçeneklerim bej, gri, kiremit, haki ve üzerimdeki siyah rengim mevcut. Rahat kalıptır. 1, 2, 3, 4 beden şeklinde. Üzerimdeki bir beden şöyle kalıbımı göstereyim. Vücut hatlarınızı belli etmez. Ayrobin krep kumaş. Yaz aylarında serin serin kullanabilirsiniz. 38'den 52 bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bizlerle iletişime geçebilirsiniz.
It never worked out fine. I watched it fall away. It slipped right through my fingers as I heard you say. You said, never let me go. You said, never let me go. You said, never let me go. You said, never let me go.
There's no time to be scared.